Merhaba arkadaşlar, bugün bir video ile yine karşınızdayız. Ben Batuhan.
Ben de Yusuf.
Yanımda Yusuf var. Yusuf'un sesi az gelebilir. O yüzden sesinin az geldiğinden sen kendi kendine konuşuyor. Deli sanmayın. Başlayalım. Biz bugün Huzuni'nin nasıl kullanıldığını göstereceğiz. Yani diğer adıyla MCSG'deki hackler.
Evet.
Şimdi ne yapacaktık biz? İlk önce giriyoruz. Şuradan çalıştır yazıp da yazabilirsiniz. Bak, çalıştırdan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yüzde yüzde. Ben böyle tamam diyeyim. Ya da burada yüzde app data yüzde de yapıp roaming dosyasına girebilirsiniz. Sonra burada Minecraft'ı bilenler var sadece. Nokta Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Burada böyle bir yer çıkacak size. Vereceğim Huzuni dosyasını alıp şurada benim Huzuni'm var arkadaşlar. Burada benim Huzuni'm var. Bunu atmıyoruz buraya. Ben böyle şurayı sileyim. Arkadaşlar versiyonlara versiyondan Huzuni dosyasını alıyorsunuz. İçinde iki tane Huzuni şeyi olacak. Onları koyduğunuzda Minecraft'a giriyorsunuz arkadaşlar. Açalım hemen Minecraft'ımızı. Ondan sonra bir dakika arkadaşlar. Hadi girelim. Buraya bastığınızda ve özelliklerini göstereceğim size.
Arkadaşlar like atın.
Like atmayı da unutmayın. Kenarda yazısı çıkacaktır arkadaşlar. Like atmayı unutmayın diye. Ondan sonra ne yapacaktık? Minecraft açacağız. Açılıyor. Böyle bir ekran çıkacak arkadaşlar size. Açalım yeni bir ada.
Oh, hala açılmadı. Ha. Şimdi arkadaşlar, burada bir özelliğimiz var. R'ye bastığınızda hemen bütün gördüğü hayvanları böyle vurmaya başlar eliyle. R'ye basıp durduruyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ne vardı? U vardı. U ile böyle uçup diğer hani nerede Hunger Games'te, Skywars'ta nerede olduklarını görebilirsiniz. U'ya bastığınızda geri gelecektir arkadaşlar. Şöyle harflerden hangisiydi? G harfine basınca X-ray ışını oluyor arkadaşlar. Daha ne vardı? Z eğiliyor, kalkıyor. Shift gibi görevi vuruyor. X de böyle saydam bir şekil oluyor. C ile C'yi ben gece görüşü arkadaşlar. C hatırladım. Ondan sonra F var arkadaşlar. F ise uçmanızı sağlıyor. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz.